Değerli Tosyalı hemşerilerim, bildiğiniz üzere on iki Mart Çarşamba günü Cumhurbaşkanı aday adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu Kastamonu'da siz değerli halkımız ile buluşacaktır. Ancak bu önemli buluşma için Kastamonu'da bir spor salonu bile tahsis etmek istemeyen bir iktidar ile karşı karşıyayız. Aynı şekilde bugün iktidarın küçük ortağının mensubu Tosya Belediyesi de halkımızı bu buluşmaya davet eden anonsumuzu yapmaktan kaçınmış ve buna engel olmuştur. Bu durumu siz değerli halkımızın vicdanına bırakıyorum. Bu korku memleketin her yerinde olduğu gibi Tosya'da da kendini göstermiştir. Ellerinden gelen her şeyi yapacaklarını, iktidarın gücünü kullanarak her türlü engellemelere kalkışacaklarını biliyoruz. Fakat bu çabaları ne bizleri ne de Ekrem Başkan'ı yıldıramayacaktır. Siz değerli hemşerilerimizi on iki Mart Cumartesi günü saat yirmi otuzda Kuzeykent Pazar yerinde ağırlayacağımızı bir kez daha hatırlatmak istiyor, saygılarımı sunuyorum. Unutmayın, Ekrem merttir, siz değerli halkımızın vicdanına emanettir.